Dikkat! Bizi güçlü kılan birlikte olmamızdır. Bunu unutmayın. Seviyorum sizi.
Direkt sağ şeyin arkasına atsana.
Eyvah.
Sayda gir bence de bir yardım et çocuklara.
Yo ben umurumda değil.
<laughs>
Görüş sağlıyorum.
Ben de kurmuyorum, bana ne.
Ha, yakında yok lan.
Nereden nereye? Nereden?
Şuraya kurabilir misin?
Ha ben girdim abi, wall'u indirebilir miyiz?
Çok şey. Aa, Allah yanlış yere attım kanka.
İndirme indirme şeyi kur. Geç kur.
Neyse sıkıntı yok, ben ayarlarım.
Ayarla kur.
Kaçıyoruz mu?
All in'de.
Line-up'ı var ya.
Açık kaldı, dikkat et.
Helal.
O şey hava alsın diye kanka.
Geldi.
Heal var mı heal?
Var abi.
on iki.
Öldü.
Alırım bir dal.
Stairs'de. Stairs'de adam.
Şuna bir bak bakayım gidiyor mu kanka?
Bir sarı bir stairs.
Kanka stun atıp şey almış çocuk ya.
Gitmedi.
Yok tam ortaya düştü.
Biraz daha yukarı.
Yük kalmadı.
Biraz daha yukarı okey.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
O ne yapıyor lan öyle?
Adam burayı umursamadı ya <laughs> buranın varlığını.
Lan geçiriyor mu?
Ha.
Zıplayarak geçti abi, benden yıkamadı.
Evet.
Geçeceğini düşünmüyordum.
Beni yapalım mı?
dörde üç.
Biliyorum ben de pek sevmiyorum da yani altmış olmak için atıyorum.
Beni buraya çıkar.
At.
İleriyi tarıyorum.
Adamlar sağ tarafı niye tutmuyor?
Kanka ben full gidiyorum buraya.
Ama hep side tutmuyor. Beni korumanız lazım ama buradan. Şimdi o duvardan çıkıp bana vurursa mesela.
Arkanız geliyor çek.
Duvardan.
Çıkmadan vurdu ama.
Kanka ben bunu kapalı kuruyorum ya.
Ben kapalı kurayım da line up atıyor diye şey ettim.
Kur kur kapalı kur.
Cypher arkada.
Hani.
Öl.
Allah çarcan çekmiyor. Çarcan çekmiyor.
Bizi kesti.
Bir düşman kaldı.
O da oradaydı bu arada.
O, o ne yapıyor lan orada?
Stairs'de. Hala.
Bu, bu eli alırsak kopar.
Görüş sağlıyorum.
Sağda. Sağda.
Yakın sağ mı arka sağ mı?
Ay bir tane daha mid var beyler. Nice. Biri double door, biri double door. Neon.
Bomba sende abi.
Silah, silah var.
Ha bana değilmiş.
Silah var. Sanlıyım ha. Geçmiş olsun.
Spike yerinde. Uç bakalım.
Arka geldi, arka geldi. Ah ya.
Eyvah.
Arka geldi, arka.
Geldi.
O ne oğlum? altmış altı vurdum bu arada arka mağarada.
Bir düşman kaldı.
Bas abi
Arka.
altmış altı.
gel gel.
Dinkli adam.
Kamerası vardı bir yerde ha.
Arkamda.
Kırdım kırdım onu.
Kamera open.
Görüş sağlıyorum.
Helal Semo.
Aldım hadi senin şerifi de.
Semosink, Semosink, Semosink.
Sola görüş attım biraz beklerseniz.
Bu kesin sağda smoke'un içinde.
Drone gönderiliyor. Görüldüler.
Aa açıldı.
Sağda görmedim. Şey mid geldi mid.
Şey açıldı.
Arka gel. Elbow.
Arka geliyor.
Elbow geldi bile. Geldi geldi adam geldi. Direkt main.
Işınlayıcı kırıldı.
İki kişi var.
İki.
iki, iki, üç. Bir şeyler var orada bilmiyorum.
Duvarı koy.
Oo pompalı.
Nerede?
<laughs> Kanka kutuda.
Dedi.
Mid'e dikkat, mid'e dikkat.
Vandal almış olabilir.
Anlayayım.
Almamış.
Aa şerefsize bak, ölmüyor.
City var.
Bir düşman kaldı.
Bravo.
Behind last.
Benim şey var ya, beyaz yağmacı var, alabilir misiniz?
Drone gönderiliyor.
Yakın sağda. Görmemiş gibi yapayım.
Duvara sağında, duvarın sağında, duvarın sağında.
Yakın sağda. Yakın solunda da var.
Yakın sağ...
Sağ sol.
Yedim.
Mermi bitti, dua etsin.
Arka. Aynen o Reyna kırdı.
Dönelim.
Bir sol bir sağ var.
Bir dakika, bir daha mermi bitti.
Bir sol bir sağ var.
Yakın sağ... Şu duvarı tamamen kıralım mı bir?
Yakın sağ ve sol var.
Ol indi. Arkam geldi.
Gö- bilerek görmemiş gibi yap.
Abi kutu galiba, kutu galiba.
Cypher geriden geliyor. Mide dönecek.
Spike yerinde.
Dikkat. Oynar.
Ben arkaya bakıyorum. Buraya bakıyorum ya, mağaraya.
Burası. Tamam.
Uyu kardeşim.
Reyna da oradan geliyor.
Yük kalmadı.
Mağara.
Bir düşman kaldı.
Görüş
Çok
Öldü mağara.
sağlıyorum.
iyi.
Double door.
Karşımızda kimse kalmadı.
Bravo.
Bir de geri zekalı iş.
İleriyi tarıyorum.
Bak gene açıldı salak.
Görüldüler.
Elbow var.
Aa buraymış.
Elbow var. Elbow var.
Spike taşıyıcımız
Elbow var.
O açılmış.
öldürüldü.
E, demiştim ama.
Spike B'de düştü.
Tam trade'ini aldım.
Ben Cypher'ı görünce hiç ona odaklanmadım ya.
yetmiş.
Uç bakalım.
yetmiş.
İçine girdi.
Elbow.
Ya timing'e bak kanka ya.
O double door açıldı.
Timing'e bak.
İkisi de elbow Furki. İkisi de elbow.
Biri half H P.
Şok oku.
Bir düşman kaldı.
O da elbow.
Sırları döküldü.
Orada değil, orada değil.
Mermi.
Hı hı, duydum duydum.
Duydun şu tarafta.
Opu var galiba.
Windows'da.
Görüş sağlıyorum. Spike bende.
Fightlardın lan onunla.
İkiye kaçabilirsen ultin de var abi.
Spike yerinde.
Elbow'dan gelecek. Aynen elbow.
Tek tabanca.
Helal.
Evet.
Abi
Asla vazgeçme.
Peki
operatör var.
Nerede?
senin şu şey çok koparıyor.
Av olur.
Adam bombaya basıyor sonra etrafı koşa koşa tarıyor böyle salak.
Sova'ya bakın, resmen şov yaptı. Bu adam işi
Hani niye siz
Hmm, çıkıyordum son
biliyor.
tepki veriyorsunuz o?
anda durdum ben.
Evet evet.
Şey.
<laughs> Onu çok fazla yapıyorlar ya. Bombaya basıyor sonra etrafa koşuyor böyle. Shift bassana eşek.
Ben yok.
Double door'un oradaki kutuda galiba biri.
Abi smoke.
Görüş sağlıyorum.
Helal.
O kutuda var gibi. Güzel.
Neon kaçıyor.
Av başladı.
Double door gelecek Reyna. Wall'in
Arkamız gelmez değil mi?
Yok.
Hayır, arka gelmesinin imkanı yok.
Double door.
Yardım. Abi bir kutu bir de
yüz otuz dört vurdum da o- şey.
Değil mi kurulu?
Wall'in.
Bir düşman kaldı.
Abi ateş ediyorum ama. Sarıda.
Ay, Helal.
Bravo. Güzel. Güzeleyim Berk.
Adam oynayacak o smoke'tan. Bu oynamaz smoke.
Simon sonra içine girdi.
Dora geldi gene. Neon da burada orada. Biri arkayı
Bayağı vurdum abi, bayağı vurdum. Smoke insin dalıyorum. Bizim smoke açılıyor mu?
Cem haber edin.
Abi smoke.
Stairs'ın. Şurada stairs'ın önünde şurada şey var ya.
Şurası.
Stairs.
Double door'da Cypher var.
Sana attı ya.
Arkaya baksana. Şey.
Cypher gelebilir, göremiyorum ben. Cypher gelebilir.
Arka bende.
Cage açtı.
Cypher gelmiş. Ben sıkıştım, çok sıkıştım.
Kanka kaldım burada.
Yenildi.
Heal yok herhalde. Okey.
Geldi geldi. Berk geldi.
Yük kalmadı.
Solunuzdan geliyor.
İleriyi tarıyorum.
Bir düşman kaldı.
Burada var ya kanka, o smoke'ta duvarda böyle maymun ettim adamları, gir çık. Ben smoke vardı.
Görüş sağlıyorum.
Bekle görüşü. Sağa solu çekilecek.
Kaçtım.
Heal var mı?
Kutu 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 kutu. Bir kutu var.
Eyvallah.
Mid var, help. Şaka gerek yok.
Pencere var, mid pencere var.
Ah, kızdım ama.
Nereden geliyor onu açtı ya?
Vallahi hiç bilmiyorum ya. Aa.
Abi City'den geliyormuş. <laughs>
Sage nerede?
Sage base'de.
Bir düşman kaldı.
Tamam, aldım Neon'u. Sage bizim base'de mi? Bir de bakıyorum. Helal.
Görüş sağlıyorum.
Bravo.
be.
Sarmadı bu maç ya.
Bu yarının son turu.
Alabildiğiniz en iyi silahları alın.
Hop report.
Niye öyle dedi ya rap bu arada? Ben küfüre karşıyım.
<laughs> Ucube. Bak ucube denmesini seviyorum ben.
Anama sövdü. Açıklama.
Arka direkt geldi. Yo, mid'e double door'a geldi.
Adam kurt bomba kurum üzere şey yapmış lan.
Şu sağda sağda yakın sağ.
İleriyi tarıyorum.
Mermi geçmiş mi
O ne yapıyor lan?
Cypher bridge'de.
Berk ben öldüm ki.
Olmaz iyisin. Beni şuradan koruyun, arka, arka arkan çık.
Şok oku.
Cypher sarıda. Cypher sarıda, bir de double orada.
Cypher side'a geldi.
Helal.
Heal var mı ya?
Var.
Viper nerede?
Arka yok bu arada beyler.
Duvar var mı?
Arka yok.
Geldi geldi bu tarafa geldi. Bana gelecek muhtemelen Cypher solda.
Ulan birisi de duvar arkası ya. Şey ya.
Bir düşman kaldı.
Tamam, aldım ben onu.
Şurada. Sağ tarafıydı.
Çocuk burada ya. Vuracağım bunu çıktığı gibi.
At at oraya direkt at.
Hala.
Erken sansız alacağım diyeceğim de zaten ulti içinde alışın aldım. <laughs>
Oğlum zaten sadece asist kattım ki ben başka bir şey yapmadım.
Taraf değiştiriliyor. Ve yanında olduğumu unutma.
Ay geçenki maçtan sonra şu maç biri iyi geldi, biri iyi geldi, anlatamam.
Evet ya.
Temiz yerinde ben varım kanka bu sefer. <laughs>
Mental reset ya.
Dönü sese dur dur. Yapmayın. Büyüyü bozmayın.
Şimdi şimdi
Kanka bu saatten sonra büyüyü bozma. Gandalf gelse bozamaz bu büyüyü.
yok abi bozar bozar.
Ee, geçmiş olsun.
O sağ.
Aha!
Lol.
Al, bo al bozuldu büyü al.
O tertemiz.
Savunucular kazandı.
Al tamamdır.
Ben biliyor da konuşuyor oğlum işte.
İç.
Smurf'in de dans mı?
Yeşilleniyor muyuz gençler?
Keşke Smurf bir çarımız olsa gerçi var.
Hadi bakalım abi.
Yo, Smurf'ümüz de var.
Yeşillen Yeşilleniyor muyum? Yeşilleniyor muyuz? Ver, ver bana
Aa, hayırlı
Oo.
yeşilimi ver.
olsun abi.
Tertemiz.
Yeşilimi ver kafam güzel olsun.
Yeşilimin kokusunu özledim.
Ayda yücelik bir Furkan Aduken gameplay ha.
Ha, tabii tabii tabii.
Hoşça kalın.